Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte bir kelebek çalışması yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz bir adet fon kartonu, beyaz kağıt da olabilir, peçete, yapıştırıcı, bir tane şönil, bir tane kalem ve istediğiniz renklerde parmak boyası gerekli. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle kağıdımı koydum. Üzerine peçetemi ortadan ikiye gelecek şekilde katlıyorum. Evet, kelebek şeklini veriyorum. Şimdi bunu şönil ile sağlamlaştıracağım. Şönili geçirdim. Evet, bu şekilde. Antenlerini istediğiniz gibi sağlamlaştırabilirsiniz. Şimdi bunu kağıdıma yapıştıracağım. Evet. Evet. Şimdi kelebeğimin ayaklarını çiziyorum. Ve son olarak da parmak boyalarımla kelebeğimin üzerine benekler yapıyorum. Biraz kırmızı, biraz da sarı. Şimdi biraz da yeşil renk. Evet. Ve son olarak da mavi rengi kullanmak istiyorum.
Antenlerini düzelteyim. Benim çalışmam bitti. Şöyle göstermek istiyorum. Ben eminim ki sizlerin çalışması çok daha güzel olmuştur. Yeniden görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.